Hepinize merhaba gençler. Bugün eski T S K personeline Ready or Not oynuyoruz.
Aha.
<laughs> Eski T S K personeli yanımızda. Merhabalar.
Ananı sikeyim, çok kötü oldu. Yeter yeter. Amına kodum.
<laughs> Aa, yapma hocam. Hocam ayıp oluyor hocam. Hocam amınıza.
Sana mı geldi?
Yok babama geldi ya.
Göremiyorum ki amına koyayım hiçbir şeyi.
Orası neresiydi, ben orayı tanımadım. Allah'ım abi kadın.
Mer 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 ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun amına kodumun derisi? <laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
Teaser efektini görmek ister misin?
At.
Gel. Ne oluyor lan şu an?
Dur
Hiçbir şey olmuyor. Attım zaten.
Teaser atmadın ki.
Attım ya, sen üstüne bak.
Şimdi at. Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan, sıkma. Sen mi sıktın?
Hayır.
Yalan söyleme.
Oğlum ben teaser yiyorum. Nasıl sıkabilirim amına koyayım?
Kim sıkabildi lan? Kimse sıkamaz mı? Ne oluyor lan? Kimse güven... Bu orospu çocuğu vurdu beni. Ahmet Bey.
Sık ona sık. Sık ona. Sık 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 bana değil.
İşlemiyor ona ya. Kafasının arkasında iz kaldı amına koyayım.
Bunlar niye ölmüyor?
Biber gazı nasıl oluyor acaba ya? Bana da yapmak lazım.
Yapalım gel. Yeter. Yeto. Yeto amına koydum yeto.
Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur.
Yeter la. Gelemiyorum ki amına koyayım kafaya. Kafam güzel olmuyor. <laughs> Yetho yani yetho.
<laughs>
Oğlum baya baya sen onu nerede bulduydun ya?
Bitti lan, biber gazım bitti. Hocam oha yavaş amına koyayım, arkadayım. Pardon hocam.
Atamadım amına koyayım. Dur be. Nasıl ya? Nasıl ya?
Kafirin mermisi bana işlemez arkadaşlar. Yürüyün.
İşliyormuş. Zor.
Merhaba kaltaklar.
Hi bitch. Merhaba kaltaklar.
Ka- siz, siz de açın efendim kaydı, siz de açın.
<laughs> Lucifer Michaelson. <laughs> Hangi göreve giriyoruz?
Repeat atarsınız. Şimdi daha farklı bir görev.
Sikeyim dövmem kaşınıyor. Köpek gibi kaşınıyor.
Düğme.
Selamünaleyküm.
Ve
Deli amına koyayım çocuk ya.
YouTube'dan çıktı gibi geliyorum abi.
Şimdi Ömerciğim, biz şimdi birazcık taktiksel oynuyoruz.
Dur.
Ananı!
Emir beklen versene.
Tıkından bomba mı attın?
Bak bu, bu, bu map'i en az yirmi kere oynadım. Bir kere bile şu girişteki kapıda bombalı tuzak görmedim.
Sinirlerim bozuldu ya.
Of ya senin bozuldu o.
Ben şu an yayın veremem ki oğlum, videodayım.
Ha, Ömer kaldın la sen. Bak şimdi kapı açık. Temiz.
Gitme, gitme, bekle bir bekle. Münafık bekle.
Ya burada bir şey olmuyor. Şimdi bu kapıdan sonra sıkıntı. Kapıda tuzak yok. Sağ taraf boş.
Bak yarım çıtaç.
Sol taraf tam gözükmüyor. Gir gir.
Sol bende. Giremiyoruz efendim.
Gir o zaman. Önce sağa bakaydım. Sağ boş. Dikkat et, her an arkamızdan adam gelebilir.
Kayıt başlattım. Bak yine F P S drop yapıyor. Sonra geri geldi.
Yapıyor yapıyor. Evet. Vur vur.
Kardeşim beni neden vurdun?
Ben seni vurmadım ama ben sana bakmıyorum bile amına koyayım ya.
Bak Beretta'nın gücü. İyi izle. O düşmedi mi lan?
Dikkatli git. Beretta'nın gücü hocam.
Ben bu silahı değişmeyecektim.
Ananı sikeyim. Nereden yiyoruz? Arkadan da gelmiş. Peki bizim girdiğimiz kapıdan nasıl girebiliyor bu adam?
Yemek yemeyi Silah bok gibi abi, atmıyor. Hayır, adama net yedi tane mermi attım tüfekle bak. Net yedi tane vuruşum var.
Ama her tüfekte öyle.
Herif ölmedi.
Ölmüyorlar. Gerçek hayattaki gibi.
Kardeşim gerçekte yedi altmış iki yediğin anda yerdesin. Hop orospu çocuğu şu an yerde. Kapıyı da kapat. Amına kodum delisi gelir şimdi arkamızdan.
Gelemez işte abi, aşağıda bizim SWAT'lar var.
Bak.
Bak kapıyı öyle açma, tuzak oluyor.
Bak eğildim, eğildim, eğildim.
Sağa bak önce, sağa bak.
Önce sağa bakılmaz kardeşim.
Önce sağa bakar çünkü sağ taraf çok açık.
Arkamda sen olduğun için. Bak bak burada kendime siper edebileceğim yer var. O yüzden böyle girebilirim.
Tamam sağda yok işte.
Böyle girdim. Çıkıyorum. Asansör boşluğu var. Dikkatli ol burada. Bak ses var. Sağ ses.
Benim o, ben ben. Ha oradan geldi evet.
Hayır burada ses var.
Buraya mı girelim?
Bak attı.
Bak biri daha var.
Abi.
Arkaya bak.
Ar Herif gayipten ateş ediyor ya.
Abi bu oyun harbiden.
Abi şuna bak, amele sümüğü gibi gebermişim orada. Ömer gel lan sana yayın açacağım. Video not yayını başlatmak
Hi bitches. Today uh, Sir Ahmed Sanders C W with
Bir şey sorabilir miyim? Ahmet mi? Ben Arap mıyım? Ha, Ahmet.
Ahmed El Ahmed with uh, with
Ahmet. Ah, Ahmet. Tell me, um, um, tell me your... Bu ne, ne olduğunu biliyor musun?
yok with Ahmed El Ahmed Sender playing Ready or Not.
South Park'ta izlememiş ya cahil. Uh, tell me you know.
You know what I'm saying? İnanacaksın arkadaşım.
Kardeşim. Abla yat yat yat. Vallahi kafana tek atarım. Çok gerginim şu an. Makyajın akmış abla.
Ali G. Bu diktatör filmindeki başrol ne şey değil mi? Ali G.
Sacha Baron Cohen.
Aynı adam değil mi?
Evet.
Seviyor ya bu hayatı o lavuk.
O çok efsane bir aktör ya. Emir dikkatli gir. Sol tarafı kontrol.
Okay sir. Sir, clear.
Ya hiç binanın içine girmeden acaba direkt arka taraftan mı girsek ya?
Hocam arkadan giriyoruz zaten şu an. Dışarı, dışarıdakiler.
Ses. Temas.
Sir, I'm down amına koyayım.
Arkadaş her videoya başladığımızda girişte ölüyoruz ya.
Video da öyle harbiden ya.
Kardeşim rahat oyna, kasma kendini. Kimse şey demeyecek. Kasma kendini ya, rahat oyna.
Okey.
Kimse senin ananı sövmeyecek.
Ben müzik yaparken de kayıt alırken böyle yapıyorum. Kayıt dışında çok güzel söylüyorum. Kayıttayken sıçıyoruz. Aa, Adobe Audition var mı?
Söyle bakalım.
Creative Cloud'da yok mu bu aldığımız?
Ha var var.
Çok iyi. Ben onda neler yapacağım şimdi izle. Hanımefendi. Lan yat. Önden mi girelim?
Evet.
Gel ön diyoruz, oradan gidiyor.
Abla dedi ki neden silahını bana doğru doğrultuyorsun?
Acaba neden?
Çekil! Çekil! Çekil!
Koydum amına koydum. Sivil.
Sağ taraf bende, sağ taraf bende.
Sivili alacağım. Güvenliği al.
Sağ boş temiz. Geliyorum.
Bağla cesedi bağla. Silah nerede? Burada. Kapı sesi.
İçeride biri var.
Burada oluyor genelde. Sivil falan oluyor burada.
Yan odada olabilir. Ablacığım dolapta ne yapıyorsun ya?
Ne arınca dürttü. Ara crazy?
Evet çılgınız.
Ara crazy?
Bu abla Hindistanlı gibi.
Nasıl ya?
Bayağı. Buradalar. İki kişi var. Biri düştü.
Alt kata bakıyorum bahçede biri var mı diye. Burada sivil ve bir tane silahlı var galiba.
İki kişi var burada Emir.
Geliyorum. Bekle, geri çekil sen. Geri çekil.
Tamam biri düştü. Bir tane hemen sağ tarafa kaçtı.
Kapı var orada, oradan girmiş olabilir. Düştü.
Tamam.
Şarjör değişiyorum. Arkadakileri temizlemedik, gel.
Şunları bir aldım. Bekle, gitme gitme.
Şurada bir laptop var, onu alacağım.
Bunu da aynı şekilde bağlıyorum.
Laptop secure'lendi. Bu ne lan? Dijital tablo.
Gel.
Şunları, onları aldım silahlarını.
Hmm.
Bak silah kalmış burada. Hocam buradan oraya girdim ben. Temizledim. Ama şu sol köşesine bir bakalım.
İçeriden biri geçti, biri geçti.
Tamam.
Kaçtı. Neyse ona bakmıyoruz.
Bakalım ya. Sonra geliyor sikiyorum.
Yok, yokmuş gibi davranıyoruz. Boş ver.
Gelsene abi benimle. Şu aşağıda biri var bahçede.
Neredesin lan?
O odaya gir. Kadını rehin aldım. Şurada bir tane sivil var. Bir tane de yanda hareket eden biri vardı. Muhtemelen silahlı.
Oğlum burada rahibe elbisesi var, polis var, hemşire var. Çok pis fetiş dönüyor burada. Abi dildodan falan şeyler var. What the fuck?
Var hocam var. Selamünaleyküm.
Nasıl? Çıkartmadan beş diyor Emir. Abi işte bunlar hayatı yaşıyor anasını satayım. Biz de burada operasyondan operasyona kelle koltukta geziyoruz ya. Jane'in parçası diyor.
Sen de mi öyle istiyorsun hocam? Sen de fetiş mi istiyorsun?
Yani abi adamlar hayatını yaşıyor. Görüyorsun.
Sen de yaşarsın be üstad.
Yok bizim de burada hani götümüz sikiliyor kardeşim. Ben ne anladım böyle işten.
Sen kendi mesleğini azıcık icra et. Mesleğini icra et. Aşağıda biri olabilir. Genelde oluyor silahlı biri burada. Sonra çıkıyor aşağıdan kafamıza vuruyor. Alt kata inelim. Shut down. Komutanım. Neredesiniz amına koyayım?
Attı oğlum, oyunlar attı. Senin şey sıçtı bir an bağlantı.
Bağlantı normal.
Attı oğlum, senin bağlantı sıçtı, attı bizi.
Hocam ben devam ediyorum.
Edemiyorsun işte, sen şu an oyunda bile görünmüyorsun.
Hocam ben şu an oynuyorum.
Lan benim mi acaba?
Hocam senin ses falan gidiyor. Alo. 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 Aa düştü Ahmet Bey düştü. Ahmet Bey'in ceketi düştü. Kul Ahmet erken yatamadı. Sabah ayağı nasip diyemedi. Ne oldu lan?
Amına koyayım, biz de düştük.
Alo.
Alo.
İnternet sıçmış, özür
Evet, senin internet sıçıyor.
dilerim. Senle tam roleplay yapacaktım, orada gitti.
Ne oldu internete?
Bilmiyorum, anlık bir gitti geldi.
Tamamdır. Hi bitches.
Kardeşim yanında eski bir T S K personeli var, çok ayıp oluyor.
Hocam T S K personelimsi.
Personeli. Aynen aynen.
Personelimsi.
Kardeşim yani madalyalı bir asker var karşında lütfen. Bu arada madalyayı da Pentatlon'dan aldık.
Ama ve adam öldürmekten pardon şey.
Bu kadar. Buraları karıştırmıyoruz, onu söyleyemiyoruz maalesef.
Oraları şey onu söyleyemiyoruz maalesef.
Şimdiki taktiğimiz şey yalnız Fatih Terim taktiği. In the tabela.
Şimdi ben YouTube'a videoyu atıp başlığa T S K personeliyle Ready or Not yazmadım mı?
Yaz.
Clickbait.
Clickbait değil, gerçek bir şey ama kimliği ifşa etme.
Şşş, gizli diyorsun.
Patlamıyor, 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 sıkma.
Patlıyor patlıyor balon patlıyor.
Kardeşim uçurtmayı vurmasınlar.
Uçurtmayı çizdirmeyelim diyorsun.
Güzel filmde.
Şimdi alt katı kontrol edelim. Şu F P S drop bir gitsin.
Bak sana bir tavsiye vereyim mi?
Tabii hocam.
Açıkta oynarken yakın mesafe yap tabanca, yani böyle göğüsle.
Hocam kapalı da olması gerekmiyor mu?
Yok, bina girişlerinde yaparsın onu. Bir de açık alanda, yani birebir muharebeye girebileceğin yerler. Misal bir merdivenin olduğu yer gibi. Silah hakimiyetin de artar. Lockpick diyor. Kardeşim ben buraya lockpick atamam. Ben buraya shotgun neyse kırmayacağım. Boş. Biri var, biri var, biri burada burada. Açıkta durma. Açıkta durma. Köşeye git. O üst kata çıktı Emir. Ya pencereden yiyeceğiz ya da kapıdan yiyeceğiz ona göre. Gel buradan girelim. Ben burayı kırıyorum ya direkt kapıyı. Dikkatli gir ama. Adam silahlı bekliyor muhtemelen şurada. Aç. Flash'ını kapat. Sol ses geliyor. Geliyor. Düştü. Korumaya al kendini. Emniyete al. O ölmedi. Bunu raporluyorum. Gitme gitme. Emir. Sesin gelmiyor ona göre.
Alo?
Şu an sesin yok. Ha, şimdi geldi.
Ha tamamdır. Ses var. Alt kata inme hemen, alt kata inme.
Tabela.
Gel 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 gel.
Kontrol edeyim şuraya.
Ben baktım oraya gel. Onun silahını falan aldın değil mi her şeyini?
Silah kayboldu lan. Muhtemelen oha bug'a bak. Titriyor koltuk.
Silah burada abi, kapının alt arkasında.
Ha, tamam gördüm güvende.
Şuraya dikkat.
Hemen çıkma.
Temiz. Burada F P S acayip düşüyor ya. Çok büyük map. Açıyorum kapıyı. Flash atayım mı içeri?
Yavaş. At. Ses var.
Bakma oradan. Biri var.
Oy.
Gir. Ama
Dur girme girme girme. Ben mala bağladım. <laughs> Girme. Flash beni de etkiledi.
sen, senden mi geldi o ses? Bakma dedim arada. Sağ taraf temiz gibi görünüyordu.
Yatak bende.
Dikkat et.
Temiz temiz.
Sağ da temiz.
İçeride içeride.
Temiz. Orası temiz, buradan görünüyor. Burada bir leş var. Onu alır mısın? Hard diski alacağım.
Bende.
Bahçede biri oluyor genelde.
Silah da tamam.
Bahçeyi temizleyelim.
Raporladım.
Bekliyorum, gel.
Geldim.
Burada genelde biri var.
Arkam bende.
Kanamam var.
Tamam gel geri gel.
İndi mi?
Geri gel, düştü galiba. Ben kontrole gidiyorum.
Tamamdır, ben de arkandayım.
Oy.
Geri çekil, geri geri. Orada kal. Evden miydik acaba ya?
Yok buradan geldi mermi.
Düştü, düştü. Şurada karşıda. Sağ tarafı alıyorum.
Burada. Tamam tamam. Tamam.
Bak leşe sıkma abi, eksi yiyoruz.
Leş değildi o.
Ya kıpırdıyor işte, ona da sıkma. Asıl ondan eksi yiyoruz.
Ben son bir kontrol ediyorum burayı.
Eve giriyorum.
Girme girme, bekle beni bekle.
Shift'le buradan. C T R L ile daha doğrusu. Eğilerek gel.
Dur bir dakika. Diyor ki evin güvenliğini sağlayın diyor.
Laptop bulacağız. Bir de hard disk bulacağız bir tane daha. O da alt katta. Oraya gideceğiz sıra sıra. Buran mı lan bu? Ha. Hocam.
Evin elektriği mi kesildi?
Hayır.
Yok.